Yeni bir videomuzu başlatıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün işten erken çıktım ya. Tam böyle çalışıyordum dedim. Lan başlarım işine yeter artık ha dedim. Gülsüm'le Canergil'i arayayım da biraz bugün bir waffle yemeye gidelim, biraz gezelim dedim. Onun için erken çıktım, şimdi waffle yemeye gidiyoruz değil mi?
Birinci Viyana'da. Biz bir kere de videomuzda gösterdik mi bilmiyorum. Böyle bubble waffle'dan waffle yapıyorlar. Biz Mariahilfer Strasse'de yedik onu ama birinci Viyana'da da varmış şubeleri. Aynı şube mi bilmiyorum ama bakalım, ilk defa gideceğiz. Belki orada da güzel yapıyorlardır.
Evet gidelim de birazcık waffle yiyelim. Canım çekti ha.
Evet, daha sonra görüşürüz o zaman.
Evet waffle yemeye gideceğiz dedik. Waffle'dan önce döner yemeye gideceğiz. Viyana'da bir tane dönerci var, Berliner Döner.
Meşhur.
Acayip meşhur. Bakın şu sıraya bir bak.
Ya normalde daha çok sıra oluyor.
Bu az bir sıra yani.
Bu şu an az sıra, evet. Burası çok meşhur, yani bilindik bir yer. Ben hiç yemedim burada.
Dönerleri çok güzel.
Bakalım ilk defa şimdi deneyeceğim burada. Umarım beğenirim, bakalım.
Gel çek, devam çek. Çek.
Sıra daha böyle gidiyor. Bayağı sıra var yani.
Caner'le Gülsüm de burada.
Caner'le Gülsüm. Caner'le.
Caner'le Leyla da burada. Gülsüm de burada. Caner yeni ceketinden hava atıyor.
Evet, ben Gülsüm.
Sırayı görüyorsunuz, bayağı uzun. Normalde bu sıra arkadaşlar, sıra bayağı uzadı, arkada da var.
Bakalım methettikleri kadar güzel mi? Çok merak ediyorum. Bayağı bir methediliyor.
Burada da restoranlar var. Komik olan restoranları boş. Ama burası acayip dolu oluyor. <laughs> Burada iki boy döner varmış. Küçüğü bir de büyüğü. Tabii ki ben büyüğünü yiyeceğim.
Evet.
Burada salatalar falan var.
Evet. Söyle Cevdet sen.
Abi bir tane normal döner, bir tane de büyüklerinden.
Evet, şimdi böyle yiyoruz.
Evet parkta oturuyoruz çünkü içeride bir oturmak yasak.
Evet, biz şimdi yiyelim o zaman. Böyle.
Evet dönerimizi yedik şimdi.
Arkadaşlar bugün cheat day'imdi, haberiniz olsun.
Aynen bugün Gülsüm döner falan yedi.
Evet.
Şimdi waffle'cıya gelecek. Burada waffle yiyeceğiz. Aa, şu camda gördüğünüz waffle'den. Birinci Viyana'ya gitmedik. Burada da vardı.
Ödül günü.
Burada yiyeceğiz direkt.
Evet. Ya birinci yana gitmek istemedik şimdi. Burada da vardı.
Aynen çok trafik çok ya. Oraya şimdi gidene kadar.
Evet, mesela şu an saat kaç Cevdet?
Şu an <clears throat> saat bilmiyorum. Telefonuma bakmam lazım.
Bir bak bakalım.
<clears throat> Şu an saat 6:30 falan galiba. 6:30 aynen.
6:30 ama dükkanlar yarım saate kapatıyor burada artık.
Evet.
Burası Mariahilfer Straße.
Aynen. Burada hep bir sürü böyle dükkan var.
Evet.
Bir ara burayı da çekebiliriz aslında ya.
Aynen.
Aynı Taksim gibi burası da böyle.
Evet.
Her yerde dükkan var.
Şimdi buradan waffle yiyeceğiz. Burada böyle waffle'ımızı hazırlıyor. Şunu yiyeceğiz. Ben çikolatalı alacağım. Çilekli alacağım. Oreo'lu alacağım. Gülsüm şimdi kendine bir tane seçiyor. Gülsüm, çilek kalmamış. Waffle'larımızı aldınız. Aldık.
Evet, böyle bakın arkadaşlar. Cevdet sen de göster. Evet, şimdi yiyelim o zaman biz.
Harika.
Haydi bakalım. Böyle dolaşa dolaşa waffle'ımızı yiyeceğiz.
Yani Absturz yedim ya. O nasıl bir iş ya?
Bugün alışverişi Cevdet yaptı. Ki tabii belli oluyor Cevdet'in yaptığı. Sırf abur cubur almış yine. <laughs> Böyle kendine Choco Fresh almış. Bu Schweden bombelerden almış. Duplo. Yani görüyorsunuz bir ton abur cubur yine.
Ne var ya?
<laughs> İşten geldi bu arada Cevdet.
Canım çekti.
Böyle cipsler almış. Oo Cevdet, bu alışverişte sırf abur cubur var. Ondan sonra bakın bir tek domates istemişti. Aralarında tek sağlıklı şey domates.
Salatalı domates.
Egal, ondan daha var. Sonra bunlar ucuzlamış dedi Cevdet.
Bunlar peynir de ucuzlamış. Avusturya'da yaşayanlar, Almanya'da yaşayanlar peynir de 1 euro. Kapı.
Evet, böyle tost peyniri hiç almamıştık değil mi Cevdet bundan?
Hayır, ilk defa.
İlk defa deneyeceğiz bunu. Sonra böyle yine Cevdet'in bir sürü peyniri. Sevdiği peynir. Gerisini zaten göstermeye gerek yok. Sırf sağlıksız şeyler. Evet, bunları yerleştirdik. Gördüğünüz gibi Cevdet işten geldi. Biz dün daha fazla çekim yapmamıştık. Zaten geç vakit olmuştu. Yemeğimizi yiyip hemen eve geldik.
Aynen.
Dedik buradan devam edelim.
Evet, ben geldim, banyo yaptım falan. Şimdi halam çağırdı. Halamla oraya gideceğiz. Bize gılış yapacak, gılış yiyeceğiz.
Evet. Ama Gılliş'ten ben sadece tavuklarından yiyeceğim. Birkaç tabii hamurundan da yerim de fazla da kaçırmam hamurundan.
Hanımefendi hala diyet yapıyor. Ne zaman pes edecek bakalım.
Ya şöyle söyleyeyim, gerçekten size dürüst davranacağım burada. Arada bozduğum noktalar oldu. Size de zaten bunu bahsetmiştim. Yapıyorum yani ama kendimi şu an kısıtlamıyorum. İlla ben bunu yememem lazım diye böyle kendimi sınırlamıyorum. Nasıl canım isterse o şekilde ilerliyorum. Çünkü bir süre koymadım kendim için. Yaza kadar vaktim var diyeyim artık.
Aynen, ama öyle tatlı içecek falan içmiyor. Sırf su içiyor sadece.
Evet. Aynen, şekerli içecek katiyen içmiyorum.
Aynen, çikolatayı, çipsi de kesti.
Evet, onları da yemiyorum. Dikkat ediyorum yani, öyle diyelim.
Evet.
Tabii kendimi daha da sıkarsam veririm. Baya baya veririm.
Boş ver kızım ya.
Hayır.
Gılış yenmez mi ya? Gılış yiyeceğiz bugün.
Hayır, bu dediğim gibi gerçekten insan kararında yerse zaten kilo almaz hiçbir şekilde.
Birazcık aşırıya kaçarsa herkes doğal olarak kilo alır.
O zaman orada görüşürüz şimdi. Orada güzel görüntüler de gelecek.
Evet, görüşürüz. Az önce de çok güzel bir kargo geldi arkadaşlar. Eve gelince size onları göstereceğim. Sabırsızlanıyorum. Bakalım hem giyineceğim. Ya söylemiş oldum zaten. Şehrazat Collection'dan bana çok güzel hediyeler geldi. Sabırsızlıkla size onu çekmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Evet, biz şimdi geldik.
Halam Gülsüm'e hediye almış.
Evet, bakın. Bana hediye almış. <laughs> Ne olsun Cevdet bunun adı?
He?
Adı ne olsun?
Buna Necmettin.
Necmettin. Tamam, artık bunun adı Necmettin.
Çok güzel isim koydunuz.
<laughs>
Bak Mevlüt'inki. Mevlüt'inki daha güzel.
Bu da böyle var.
Mevlüt'inki daha tatlıymış.
Evet. <laughs>
Pingu.
Bu da Leyla'nınki. <laughs>
Evet, halamgile geldik şimdi.
Es ist ein Bürobildschirm.
Evet.
Halamın Gülsüm'e hediyesi. Gülsüm sana niye, bu ne oluyor? Bunun Türkçesi ne ya?
Bu delfin.
Gülsüm sana niye halam delfin almış? Bunun bir manası olması lazım.
Türkçe'de de mi delfin acaba? Balina mı ya da?
Bu delfin değil kızım.
Delfin ya, delfin.
Bu aynen bu delfin.
Evet.
Evet, halamgile geldik. Birazdan English yapımına geçiyoruz.
Mevlüde ne yapıyorsun burada?
Resim çiziyor.
Aa, bunları sen mi yaptın? O schön.
Çok güzel. Ama bunun markasını yazmamışsın. iPhone 11 mi bu?
Çok güzel yapıyorsun. Şey yapsana sen. Dur kapatayım. Bakın. Bunları da Mevlüde yapmış.
Birer birer gösteriyor.
Vay. Gerçekten bu bir yetenektir arkadaşlar.
Başka var mı?
Bilmiyorum. Da, warte.
Güzel bir tane, güzel bir tane.
Tor.
Çok iyi yapıyor ya. Ben de hep böyle çizebilmek isterdim.
Başı nasıl? Başını yapsana gene.
Başını.
Böyle yapmış, yapmış, yapmış.
Baksana. Vay be. Helal olsun.
Bayağı güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel yapıyor.
Ya kimin kuzeni ya? Kimin kuzeni? Tabii benim kuzenim. Hepsi ayrı bir yetenek. En büyük yetenek de bende var. Mevlüde'nin suyuna tuz döktüm, şimdi içecek bakalım. Evet, burada oturuyoruz.
Bakmak istiyorum.
Vielleicht werde ich sonst ein bisschen nervös.
Na şey yap.
Mevlüde çizim yapıyor.
Rahat davran. Rahat ol. Bizi çiziyor.
Hatırlıyor musun? Bu kimde vardı biliyor musun? Bir tane YouTube'da bir tane kızım vardı.
Evet.
Mukbang yaparken hep bundan içiyordu.
Evet. Evet. Ben o kızın videolarına bakıyordum.
Mevlüde sen de yap da seni de öyle bir çekelim.
Nee.
Böyle aynı o kız da böyle mukbang'da bunu yapıyordu, ondan sonra çekiyordu böyle. Çok komik durur. Böyle tut böyle yap. Gül. Ondan sonra bir yudum al. Evet. Aynı mukbang'daki kız gibi.
Güzel mi tadı?
Wow, çok güzel.
Bizi çiziyor. Bak göster resmini Cevdet.
Allah Allah, ben bunun içine tuz katmıştım ya. Yok mu tuz?
Tuz mu kattın?
Evet, tuzlamıştım.
Ciddi misin?
Yalan söyleme.
Evet, aldım böyle tuzu böyle döktüm içine.
Allah seni. Bir de attı şimdi yine tuz attı.
Yo yo, atmadım atmadım.
Şimdi attı, gerçekten attı.
Atmadım atmadım.
O ya dibinde var baksana gözüküyor.
İçsene biraz.
Ha. Yok hiç mi?
Bak göster, bizim resmimizi yapıyor.
Evet, şu an bizim resmimizin çiziyor. Hemen yapabilir misin iki dakika? Mevlüde şimdi bizim resmimizi çiziyor. Bakalım nasıl olacak.
Ay minik bağım.
Şu resmi çizecek.
Çok güzel bir şey. Ben de hep çizebilmek istemişimdir. Ama hiçbir zaman yapamadım. Öyle bir yeteneğim yok.
Olsun, sen de iyi pasta yapıyorsun.
Kannst du doch auch, Leyla? So zeichnen?
Ich zeichne auch gerne, ja.
Evet, benim kulaklarım yapıyor. Benim kulaklarım o kadar büyük mü kız?
Ya bir kızı rahat bırakayım.
İşte
İyi tamam, biz bitmiş halini size sonra göstereceğiz, tamam mı?
İstediği gibi yap. Evet.
Kilo un koydum. Üstüne de tuzunu attım.
Hı hı.
Göz kararı. Bunun içine de birazcık maya koydum.
Hı hı.
Çünkü hamuru yediğimiz zaman ağır gelmesin diye midemize.
Ha, evet.
Biraz hafifletsin diye az bir şey, şu kadar falan maya koydum.
Maya.
İçinde erittim. Şimdi bunu içine yavaş yavaş koya koya yoğuracağım.
Hı hı. Burada da tavuğun suyunu koymuşsun.
Tavuğun suyunu koydum. Burada da tavuklarımız var.
Tavuklar da burada. Zaten bunu pek detaylı çekmemize gerek yok arkadaşlar. Kanalımızda var. Oradan bakabilirsiniz.
Ve yavaş yavaş ilave ede ede.
Maya koyulduğunu bilmiyordum.
Ben koyuyorum. Genelde çoğu koymuyor ama ben öyle daha şey oluyor yani, hafif oluyor yani, mideye oturmuyor.
Hı. Hı hı.
Şimdi böyle yedire yedire yavaş yavaş ayarlayacağız suyunu.
Nasıl oldu? Hı hı.
Belki bu su yetmese biraz daha üstüne koruz. Annem hep böyle çamaşır yoğurur gibi yap bunu derdi.
Ha.
Misal yani şöyle bak, birbirine iyice karışsın diye.
Çamaşır yoğurur gibi.
Hı hı.
<laughs>
Yani kuru yeri kalmasın diye.
Hı hı.
Sonradan kalan yerlere de suyu ilave ede ede yavaş yavaş.
Hı hı.
Çünkü fazla cıvık olmayacak bunun hamuru.
Biraz sert oluyor değil mi?
Hı hı.
Mantılık gibi.
Aynı mantılık gibi oluyor praktik.
Evet. Hı hı.
Gülsüm hayranlıkla bakıyorsun.
Evet, çok güzel yapıyor.
Şu an aşama aşama yapılıyor. Ha, şu benim kulaklarım şurada.
Güzel çiz kız beni. Beni Gülsüm'den daha güzel çiz, tamam mı?
He.
Bu ne ya? Şaka mı ya? Bu ne?
<laughs>
Hemen silelim, hemen silelim. Gülsüm. Bugün kıl dişi yiyecek mi?
Ama az.
Az mı? Diyet.
Size bahsetmiştim ya zaten. Kendimi kısıtlamıyorum.
Kılış oldu mu? Duramıyor, duramıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Ya ama şu an mesela 3 haftadır şu an diyetteyim değil mi? Evet, 3 hafta oldu.
3 haftadan fazla oldu canım galiba.
Hayır, 3 hafta baktım. Ne diyecektim? Ha, 3 kilo gitti. Durdu şu an ama onun durma sebebi dediğim gibi de zaten dikkat etmiyorum şu sıra.
Evet.
Dikkat etsem gider yani. Ama benim yaza kadar daha vaktim var. Yaza kadar.
Yani yavaş yavaş diyorsun ha.
Evet, yavaş yavaş.
Sıkmadan, boğmadan.
Çünkü kendimi kıstığım zaman, kısıtladığım zaman ben asla diyet yapamıyorum. Böyle çok zor oluyor benim için.
Yavaş yavaş yapıyorsun he.
Evet. Daha çok yesim geliyor yani böyle kısıtladığım zaman kendimi.
Ya tamam. Bunu sonra videosunu bize yollayacak çiziminin. Onu da ekleyeceğiz. Değil mi Mevlüde?
Evet, bunu ayrı hızlı bir çekimde koyacağız buraya.
Çok dikkatli çalışıyor şu an.
Çok süper durur o zaman.
Süper yetenek kız vallahi.
Evet.
Hep benim aileden çıkıyor. Hiç kuzum aileden böyle yetenek yok mu ya?
Yo, benim kuzenim de böyle çok yetenekli.
He, bunun kuzeni de şey yapıyor böyle, müzik falan yapıyor.
Küçük Hasan.
Çok güzel.
Evet, o da çok yetenekli.
Evet. Hala bize vloglarımız için müzik yapacak. Buradan videoyu izlerse ona da bunu söylemiş olmak istiyorum.
Mesajı gönderelim.
Yani mesajı yolluyorum. Lütfen artık şu vlogumuz için birkaç tane şarkı yap ya.
Bizim için özel şarkılar yapacak.
Aynen. Yeter artık ya, YouTube'dan copyright no copyright müzik arıyoruz hep.
<laughs>
Şu lambaya bakmıyor. Bu ne kadar büyük bir lamba ya. Biz ama bütün mutfağı led yapacağız değil mi?
Evet.
Onun da videosunu çekeceğiz.
O aldığımız led bantlar bu arada en sonki videomuzda gösterdiğiniz çok kısa geldi ya.
O kısa geldi ya.
Evet.
Evet, ben internetten 5'lerini yapacağım. Amazon'dan led, ondan sonra yapımını göstereceğiz size. Size de bir fikir olur. Güzel bir şeyler yapmayı düşünüyoruz Gülsüm'le.
Evet. Ya aslında bu eve pek uğraşmamıza gerek yok. Yani yapmasak da olur.
Olsun canım, Allah Allah. Gene evimiz yani nereden baksan 4-5 sene durur.
Gerçi evet, bayağı daha duracağız o evde ama.
Evet. Çizim full gaz devam ediyor. Gülsüm'ün başörtüyü çizdi.
O halam bir de bize tiramisu yapmış.
Evet, şimdi kakaosunu yapayım. Biraz yersin akşama.
Hı hı.
Daha yok.
Yumurtasız yaptın değil mi hala?
Evet, muhteşem oluyor.
Evet.
Yumurtasız bence daha lezzetli oluyor.
Ben de yumurtayla sevmiyorum.
Çünkü yumurta beni diksindiriyor.
Evet, o kokusu oluyor ya.
Yiyemiyorum ben. Evet.
Çünkü pişmiyor. Ben de yiyemiyorum.
Pişmeyen yumurtadan ben de sevmiyorum.
Tiramisu de asla yiyemem. Hamuru şimdi burada dinlendiriyorsun değil mi?
Ama biraz dinlendireyim. Bir gün beklemesi gerektiği için.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kuzum. Bir tepsi yapıyorum.
Hı hı.
Ertesi gün bitiyor.
<laughs> Bayağı seviliyor.
<laughs> Bu ara tiramisu'ya düştü benimkiler.
Ben de Asincan'ın doğum gününe pasta yapmayı düşünüyorum.
Değil mi? Aa, ne güzel olur vallahi senin pastaların legende.
Bir deneyeceğim bakalım.
<laughs>
Başka bir tane deneyeceğim. Evet, şimdi kakaosunu döküyoruz.
Anam burada ne yapıyorlar? Bu ne böyle?
Tiramisu'nun kakaosunu koyuyoruz.
Oo, bu bana mı yaptın hala?
Ah. Evet, size yaptım. Sadece sana değil, kızıma da yaptım. <laughs>
Sadece bana yap, buna yapma. Buna yapma.
Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Sattım ben seni.
Vay be.
<laughs> Yiyenleri sattık.
Gülsüm geldiydi. Biricik yeğenini de unuttu.
26 sene sevdim. Onlar daha yeni. Onları da sevmem lazım biraz.
Evet. Bunun tarifini de isterler.
Aa, tarifi çok kolay. 15 dakikada yapıyorsunuz. Yumurtasız. İsterseniz bugün ben vereyim. Gülsüm çeksin size tarifini.
O da olabilir. Hı hı.
Aynen, bir de biz yapalım, biz çekelim bunu he.
Ya da
Biz de.
ben siz yiyebilirsiniz diye şimdiden dünden yaptım.
Yumurtasız tiramisu.
Yumurtasız tiramisu. Gayet güzel oluyor. Dediğim gibi bir günde yeniyor.
Mascarpone'li yapıyor mu hala?
Mascarpone koyuyorum. 2 tane Schlagobers.
Aa, o zaman güzeldir. Hı hı.
Ondan sonra neyse buna yenisini yapıştıralım. Bu gitti. 2 tane Schlagobers Sahnistein içine koyuyorum.
Hı hı. Hı hı. Güzel olur o zaman.
Mascarpone'nin üstüne de şey koyuyorum.
Burada yapılmış bile arkadaşlar.
İlla gene usta başı. İlla gene ben yapacağım. Çekil.
Cevdet'i çağırdık.
Kız çekil. Daha kılıç yapmasını öğrenmemiş.
Al hadi yap bakayım bir tane de dönek bakalım.
30-45 yaş, 45 yaşına gelmiş kılıç yapmasını öğrenmemiş. Kılıç alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle küçük küçük kesiyorsunuz.
O çok büyük. Parmakların yetmeyecek ona.
Yok. Benim parmaklarım büyük, seninki bu küçük değil.
Allah Allah. Bak bir de entel entel yapıyor ki.
Alıyorsunuz böyle arkadaşlar. İki yoruyorsunuz, ondan sonra bakın böyle yapıyorsunuz. Gördünüz mü? Kılıç böyle yapılır.
Hayır olmadı.
Olmadı.
Nasıl olmadı?
İçini bir iyice oyman lazım yoksa içi pişmez.
Nasıl olmadı ya?
Evet.
Yap.
Biraz drücken yapacaksın.
Bastıracaksın.
Bak şu üç parmağınla şöyle yamuk tutacağım parmaklarını.
Aha.
Bak şöyle. Şöyle bak. Şu. Bir de elini böyle stützen yapman lazım. Çünkü yoksa bileğin ağrıyor.
Heh, böyle.
İşte de olmadı.
Bakın arkadaşlar, bir de şunları da ben yaptım hepsini.
Ha, sen yaptın.
Hepsini ben yaptım. Ellerimle açtım, güzelce yaptım. Bunlardan bize hayır yok. Şimdi Azimcan kompütesinden kendimi izliyorum. Bakın arkadaşlar şunlara bakın şimdi, bakın. Bakın. Bak. Şunu görüyor musun? Bu ne biçim bir kuzen ya?
Hiç yakıştıramadık Asimcan sana.
Yani bu ne biçim kuzen? İnsan kuzenin videolarının hepsini beğenir ya. Ben beğeniyorum ya adamın kompütersini açıp. Utanmıyor. Yemin ediyorum bunlardan hiç destek yok bana bunlardan hiç.
Olmadı.
Şuna bak. Hiç birini beğenmemiş. Diyor ki hepsine bakıyorum diyor. Hepsine bak. Allah'ın cezası hiçbirini açıp da izlememiştir. Neyse beğenelim bari. Bakacağım, hepsini kontrol edeceğim. Şimdi yumurtasız tiramisu deniyoruz. Leyla da orada saçma sapan hareketler yapıyor ya. Nasıl yapmış merak ediyorum. Mascarpone varmış içinde.
Da ist sicher Gelatine drin.
Güzel. Hoşuma gitti. Bir gün yapıp tarifini koyarız.
Evet. Afiyet olsun. Biz eve geldik şimdi arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi Şehrazat Collection'dan gelen bana hediyeleri göstereceğim şimdi size. Bakın burada hepsi. Şimdi açalım detaylı bir şekilde bakalım hepsine. Böyle paketinden çıkardıktan sonra hiçbir şekilde bakmadan dürülü bir şekilde çantalara koydum ki sizinle birlikte açayım diye. Ben de meraklıyım yani.
O arkadaşlar bakın. Böyle bir sanırım ikili, evet, ikili takım koymuşlar. Bakın tam da benim en sevdiğim renkler. Ben bu renkleri o kadar çok seviyorum ki. Böyle bir fermuarlı takım arkadaşlar. Pantolonunda böyle lastikli, altı lastikli bir şekilde bir model. Sonra üstü de böyle fermuarlı. İsterseniz ben bunun içine bir beyaz tişört de giyinebilirim. Önü açık bir şekilde kombinleyebilirim. Ama fermuarlı da bence çok güzel duruyor. Bir de malı bunun kumaşı scuba olarak geçiyor sanırım. Bu takımın fiyatı da hemen şöyle bakayım. 29 euroymuş. Ama şu an Şehrazat Collection'da her şeye dahil indirim var. %50 indirimleri var Viyana'da olanlar için. Online sipariş de verebilirsiniz. Bir bakın sayfalarına. Ben şimdi buraya sayfaların, Instagram sayfalarının adını yazıyorum. Çok güzel ürünleri var gerçekten. Bayıldım ya bu takıma gerçekten ya. Çok sevdim. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet, burada neler varmış. İlk olarak bakın bunu çantayı koyarken gördüm. O kadar beğendim ki. Şöyle detaylı gösterelim. C ve G harfi kolye koymuş bana. Çok teşekkür ediyorum. Birisi altın renkte, birisi gümüş renginde. Çok zarif değiller mi? Ben bayılıyorum böyle kolyelere ya. O kadar güzel ki hemen takacağım direkt zaten. Bu kolyelerin de tanesi 7 euroymuş arkadaşlar. Evet. Çok teşekkür ederim tekrardan buradan. Sonra şöyle çıkaralım. O Fresh Scarf'tan bir şal koymuşlar bana. Bakın hemen açalım. Eşarp mı ya da bakalım bir. Çünkü eşarp modele benziyor malı. Aa, bunun malı tivil arkadaşlar. Hayır, bu şal. Bakar mısınız? Tivil eşarp değil, tivil şal. Wow, bunu ilk defa görüyorum. Galiba bu Fresh Scarf'ın yeni koleksiyonu ya da vardı ama benim haberim yoktu. Çünkü ben Fresh Scarf'ın ürünlerini çok seviyorum. Şalları çok rahat oluyor. Bunu da açıkçası ilk defa görüyorum. Çok ilginç. Şimdi hatta kafama takarım. Birlikte görürüz. Çok güzelmiş deseni falan. Evet. Buna da sonra.
Fiyatı kaç bunun?
Bunun fiyatı 10 euroymuş arkadaşlar. Şehrazat Collection'dan alabilirsiniz Fresh Scarf'ın şallarını.
Evet, devam bakalım. Ay, elbise koymuşlar bir de Cevdet. Bakar mısın? Yine en sevdiğim renk. Ama ben bunu muhtemelen yine bir kemerle kombinlerim. Ben kemerle elbise giymesini çok seviyorum. Böyle bir elbise. Buralarında böyle volan detayları var. Fırfırları var. Kolları da bu şekilde birazcık balon, aynı benim bu diğer Şehrazat Collection'daki elbisemin kollarına benziyor bakın. Bu şekilde lastikli ve A kesim bir elbise. Çok güzel gerçekten. Bu elbisenin fiyatı da 35 euroymuş. Ama dediğim gibi %50 indirimleri, her şey dahil kampanyaları var şu an Şehrazat Collection'da. Bakabilirsiniz yani. Şimdi hemen deneyelim mi o zaman bunları? Hadi hemen denemeye geçelim. Ve bu da giyinilmiş hali. Şöyle size göstereyim detaylı. Gerçekten o kadar rahat ki günlük böyle giy çık bir model. Çok beğendim gerçekten. Çok rahat, sanki üzerimde hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. Rengi de çok güzel. Bu şalla bile takarım. Bunu bence tamamladı da zaten. Böyle. Şimdi diğerini giyineyim. Bu da bakın böyle elbise. Çok tatlı şu modeli ya, volanlı olması. Gerçekten çok hoşuma gitti. Benim böyle A kesim elbiseler gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şalı da taktım bu arada. O kadar şık duruyor ki bakın. İsterseniz burasını böyle kullanabilirsiniz. Ya da göstermek istemiyorsanız içine katlayabilirsiniz. Çok beğendim. Buradan tekrardan Şehrazat Collection'a teşekkür ediyorum. Hayırdır Cevdet?
Bana hiç kimse hediye göndermiyor ya. Hep sağa gönderiyorlar. Bez gönderiyorlar, elbise gönderiyorlar.
Bakın kolyeyi de taktım. Güzel.
Hani benim kolyem yok mu?
Sen de geyiği takabilirsin.
Ama o kadın kolyesi ya, ben erkek kolyesi istiyorum.
<laughs> Niye yakışırdı sana da?
He canım.
Yakışır. Tak bunu. Evet, bu videoyu da artık burada kapatalım diyoruz arkadaşlar.
İnşallah videomuz hoşunuza gitmiştir.
Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.